Kardeşim şehit olduktan sonra annem buralarda kuşlarla, kargalarla konuşurdu. Erdal'ı sorardı. Erdal geliyor mu? Erdal'ı gördünüz mü diye sorardı, arardı. Bir asker görse gidin bakın Erdal mı diye arardı. Gözü gibi bakıp büyüttü. Nenniler söyleyip uyuttu. Koklayıp da dünyayı unuttu. Canım yavrum deyip kırılan anne gördünüz mü? Vatan borcudur hadi oğul git. Uğruna kurban olsun bin yiğit. Pusuya düşürüp ettiler şehit. Ta ciğerden vurulan anne gördünüz mü? 40 yıldır savaştık 7 düvelle. Her gün şehit verdik koltukta kelle. Can sağ iken vatan verilir mi elle? Şehitlik tacımdır, havam var havam. Vatanıma can kurban, bitmez benim kan davam, bitmez can davam. Can sağ iken vatan verilir mi elle? Şehitlik tacımdır, havam var havam. Vatanıma can kurban, bitmez benim kan davam, bitmez can davam. Kalmadı anaların yüreğinde eridi yağı. Göl göl oldu o dağlarda şehit kanları. Ayağa kalk, ayağa kalk, secdeye teybet bahın dağı. Kıyametin olacak, şehitlik tacımdır, havam var havam. Vatanıma can kurban, bitmez benim kan davam, bitmez can davam. Çelik zırhlıdır, işlemez kurşun. Sordunuz mu bir şehidin kefeni kaç arşın? Ulan kan kokar toprağım, sonunu düşün. Şehitlik tacımdır, havam var havam. Vatanıma can kurban, bitmez benim kan davam, bitmez can davam. Memleketim, memleketim her köşesi dikilidir albayrak. Şehitlerine selam verir dalgalanarak. Bedeli, bedeli kanla canla yoğrulmuş bu toprak. Şehitlik tacımdır, havam var havam. Vatanıma can kurban, bitmez benim kan davam, bitmez can davam. OZAN ALİ'm, OZAN ALİ'm Gümüşhane Torul. İlim, kuklalar var oldukça bitmez bu zulüm. Söz konusu, söz konusu toprağım, vatanımsa vız gelir ölüm. Şehitlik tacımdır, havam var havam. Vatanıma can kurban, bitmez benim kan davam, bitmez can davam.